YouTube kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Yeni bir ürünle yine tekrardan karşınızdayız. Bu seferki ürünümüz ise toz torbasız bir süpürgenin tanıtımını yapacağız. Ve Arçelik'in genel olarak fiyat politikasının aslında en düşük rakamlı ürünlerinden biri diyebilirim. Ben şimdi tabii buna yakından incelemeli olduğu için ilk kutu açılımını da sizlerle beraber yapacağım ve siz de bunları tek tek içerisinden kutunun ne çıktığını göreceksiniz. Şimdi hemen kutusunu açalım. Bu arada ürünün model kodunu aramak istediğiniz zaman bakın şöyle, hatta yan kısımdan görebilirsiniz. T S Z yani torbasız süpürge otuz iki seksen iki modeli diye geçiyor. Ürün gayet çok güzel, kompakt bir ürün bu arada. İlk kutu açılımını sizle beraber yapıyoruz bu arada. Bakalım şöyle hemen. Borusu her zamanki gibi yine standart olan hava emişlerine ayarlanabilir özelliğinin buradan olduğu bir ürün. Şöyle tek tek çıkartalım. İçerisinde aynı şekilde yine başlığı olan, bu arada fırçalı olarak istediğiniz zaman buradan hareketlendirme imkanı size sunabiliyor bu arada. Şöyle çıkartalım. Evet. Renk olarak siyah ve oranj gayet çok güzel olmuş bu arada süpürgenin. Bu arada daha ürün gelmeden siparişleri verildi. Bu arada ürünün satışları bile oldu. Gerçekten bu nadro grisi dediğimiz gri ve oranj ve üzerindeki bu şekilde şeffafla gayet şöyle çok güzel olmuş bu arada. Şimdi bunun kurulumunu yapacağız birazdan. İçerisindeki standart olarak her zaman Arçelik'in kendi içerisindeki teleskopik boruları. Bu arada teleskopik borular hareket özelliklidir. İstediğiniz boyutlandırmaya göre de direkt açıp kapama da yapabiliyorsunuz. İçerisinde de başka herhangi bir şey mevcut olarak yok şu an. Arkadaşlar şimdi ürünün kurulumunu yaptık. Gayet çok güzel çünkü kompakt bir ürün olmasından dolayı kesinlikle evlerinizde çok yer kaplamayacak olan ürünlerinden biri diyebilirim. Ben de çok beğendim. Rengi gayet çok güzel yapmışlar. Gerçekten çok başarılı düşünen mühendisler için bu arada teşekkür ediyoruz. Şimdi ürünün motor gücüne baktığımız zaman sekiz yüz doksan watt gücüne sahip olan ve toz haznesine baktığımız zaman ise iki buçuk litre toz haznesi olan. Kullanılan filtreleri ise E P A on iki siklon filtre kullanılıyor. Bu filtrenin özelliği ise havanın içerisindeki tozu ve kiri yüzde doksan dokuz nokta doksan iki hazneye direkt hapsetmesini sağlıyor. Ürünün ise normalde kablosunu direkt çekerek ve bırakarak direkt kendinden de sarmasını yapabiliyor. Şimdi ürünün ben hazne çıkartılmasını göstereceğim size. Haznede bu arada şöyle söyleyeyim, isterseniz gövdeden çıkartmayabiliyorsunuz. Bakın şöyle çekerek üst kapağı zaten kendi direkt otomatik açılabiliyor. Kıldır, yündür, bu tarz ürünler buraya toparlanıyor. Direkt iç kısmı ise bunların tozları toparlanıyor. Eğer ki bunu çıkartmak istediğiniz zaman ise şu şekilde yukarı çıkartarak kolaylıkla da çıkartabiliyorsunuz. Filtrelerin bulunan bölümüne baktığımız zaman ise hemen şöyle çıkartalım. Gördüğünüz gibi filtreler. Bunları özellikle yıkadığınız zaman mümkün mertebe oda sıcaklığında kurutun. Filtrelerin genel olarak aslında hepsinde öyle. Çünkü eğer ki oda sıcaklıklarında, yani evin kendi sıcaklığında kurumadığı zaman bu sefer bunlarda yıpranmalar daha çok oluyor. Şimdi bir de bunun ayrıyetten arka kısmındaki olan bir filtresi var. Hemen ona bakalım. Bu arada çalıştırmak istediğiniz zaman üst kısımdan bakın gövdeden şöyle şey yapabiliyorsunuz.
Şöyle yerine tam oturtturalım. Yerinde tırnakları var bu arada. Tırnakları olmadan yerine oturmuyor. Şu anda gördüğünüz gibi oturdu. Çalıştırmak istediğiniz zaman sadece basma yardımıyla yapabiliyorsunuz. Hemen şöyle arka kısımdaki filtresine de bakalım bu arada. Şöyle açtığımız zaman kendi içerisinde yine aynı şekilde bir tane süngeri çıkıyor. Bu süngeri de yine aynı şekilde yıkadığınız zaman oda sıcaklığında ve aynı şekilde bunu da yıkadığınız zaman oda sıcaklığında direkt kurutmasını sağlıyorsunuz. Hemen şimdi bunları da yerine takalım bakalım. Ürünümüzün bu arada kablosu bakın çekmelidir. Bu arada hatta şöyle uzunluğuna da bakalım. Ne kadar uzun olduğunu görün. Şöyle çıkartalım hepsini tek tek. Açalım. Evet, kablomuz şöyle, hatta uzatarak şöyle bakalım ne kadar gidiyor. Evet, ev için ise gayet ideal. Yani kullanım olarak baktığınız zaman kablosu çok ideal olarak yapılmış. Bu arada bunda kırmızı noktası vardır. Bakın kırmızı noktadan bu arada çok ileri çekmeyin. Çok ileri çektiğiniz zaman bu sefer içerisindeki atıp tekrar yapabiliyor. Elektrik kablosunu çektiğiniz zaman çok hafif bir şekilde çekip bırakın. Zaten kendisi direkt otomatik olarak sargı yuvasına da kendisi dönüyor. Şimdi ürünümüzü çalıştıralım ve gücüne bakalım. Evet arkadaşlar, şimdi prize taktık ve hemen güç ayarına bakalım. Şimdi çalıştırmak istediğiniz zaman zaten üst kısımda bir tane tuşu var. Çalıştıralım. Şimdi güç ayarlarına bakın. Buradan ayarlama yapabiliyorsunuz. Havanın emiş gücüne göre direkt gücü düşürme yapabiliyor. Yani bu aslında baktığınız zaman halıya yapışma özelliğidir. Halıya çok yapıştığı zaman bunu geri çekerek halıya yapışmasını direkt önleme yapabiliyorsunuz. Süpürgelerde genelde deneme yaptığınız zaman bu şekilde deneme yapmayın. Çünkü bu şekilde deneme yaptığınız zaman bu sefer vakumlama güçleri yan kısımlarda olduğu için bunların gücünü öğrenmeniz için yapmanız gereken şu şekildedir. Bakın gördüğünüz gibi şu anda vakumlama gücünün nasıl olduğunu ve yerden kendi kesimini görebiliyoruz. Hatta şöyle çıkartayım. Şöyle bakalım. Şöyle baktığımız zaman şu anda gördüğünüz gibi emiş gücünün ne kadar kuvvetli olduğunu görebiliyoruz. Yani gayet de çok güzel. Bu arada rakamına göre, rakamı ne kadar bu arada?
iki bin iki yüz.
iki bin iki yüz liraya göre torbasız bir süpürge olması ve gerçekten emiş gücünün de kuvvetli olması kesinlikle aslında satışının çok olacağını gösteriyor. Çünkü sekiz yüz doksan watt olan bir ürün daha önceki ürünlerde çünkü ortalama yedi yüz elli ve sekiz yüz wattken gerçekten çok güzel yapmışlar. Süpürgenin bu arada alt kısmındaki tekeri bakın hareketlidir. Hareketli olması bu arada evin içerisinde sizi arkadan takip ettiği zaman kolaylıkla da dönmesini sağlar. Bu arada yer çok kaplamasını istediğiniz zaman dikey konumda gördüğünüz gibi kompakt olarak kullanım imkanı da size sunabiliyor bu arada. Ürünümüz gerçekten çok güzel arkadaşlar. Ben hem güç olarak hem renk olarak hem çekiş gücü olarak özellikle torbasız olması gerçekten çok iyi. Çünkü torba konusuna baktığımız zaman ortalama beş tane torbalar ortalama elli lirayla yetmiş lira gibi bir rakamlar arasında satılıyor. O yüzden genellikle bu dönemde torbasız süpürgelere birazcık daha çok talep oluyor. Evet, ürünümüz gerçekten çok beğendim ben de. O yüzden satışının bol olacağına da kesinlikle inanıyorum ben. Ürünü eğer beğendiyseniz like atmayı, kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Abone olduğunuz sürece de her yeni üründen haberdar olacaksınız. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.